Ergün Diler Takvim Gazetesi, Büyük Ortak. Seçime giderken vitesin artacağını görmek zor değil. Çok soru soruluyor. Toz duman içerisinde en çok gözüme batan Kemal Bey'in vazgeçmemesi ve net olarak ileriye doğru hamle yapması. Bunu yaparken de İYİ Parti'yi de Meral Hanım'ı da silmesi. Masanın diğer sakinleri ise masadaki projeye belli ki onay vermiş durumda. on dört Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerde alışkanlığımızdan dolayı başkan seçemeyeceğimizi düşünüyoruz. Oysa sandıktan bir başkandan çok daha önemli olan proje çıkacak. Cumhur İttifakı bunu nasıl anlatır? Millet İttifakı bunu nasıl savunur bilmem. Ancak önümüze gelecek olan sandık bir önemli kırılmayı, değişimi de beraberinde getirmeye aday. Açalım. Batı medyası yazmaya başladı. Mesela NATO ve Genel Sekreterliği. Rusya'nın Ukrayna operasyonu gerekçesiyle üç kez uzatılan görev süresinin bir kez daha uzatılmasını istediğini söyleyen ve Ekim iki bin yirmi üç itibariyle NATO Genel Sekreterliğinden ayrılmaya hazırlanan Jens Stoltenberg'in olası halifi için bahisler yükseldi. Amerika Birleşik Devletleri bir yandan Stoltenberg'in bir yıl daha kalmasını isterken diğer taraftan bu görev için Avrupa'da Rusya'ya karşı savaş kışkırtıcılığının başını çeken figürlerden birini gözüne kestiriyor. Washington'ın yıldızı Brüksel'de A B D'nin baş lobicisi gibi çalışan ve Avrupa Birliği ile Moskova arasındaki köprülerin tamamen atılmasına neden olacak ağırlıktaki yaptırımlar çıkmasını sağlayan Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'di. Amerika Birleşik Devletleri NATO'nun başında onu görmek istiyor. Dağılmadan gidelim. Peki Ursula von der Leyen'i küçük iki örnekle hatırlamaya çalışalım. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen, Erdoğan'ın Kıbrıs ziyaretine ilişkin bir soruya şöyle cevap verdi. Avrupa Birliği olarak adadaki iki devletli bir çözümü asla kabul etmiyoruz. Diğer örnekse H D P ile ilgiliydi. Leyen, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmelerimizde Osman Kavala ve Selahattin Demirtaş hakkındaki A İ H M kararının net olduğunu söyledik. Türkiye'nin Avrupa Konseyi'nin kurucu bir üyesi olarak A İ H M kararlarına saygı göstermesi çok önemlidir ifadelerini kullanıyor.
Ve Ankara'ya ne kadar uzak olduklarını ilan ediyordu. Aradaki mesafe kolay kolay kapanacak gibi de değildi. Özellikle on beş Temmuz'dan sonra Ankara, NATO'ya, Avrupa Birliği'ne ve Amerika Birleşik Devletleri'ne mesafe koyuyor, kendini korumak için kalkan oluşturuyordu. Avrupa Birliği ve A B D ise içeride alınan kararlarla bir şekilde muhalefet ediyordu. Bu saklanacak, gizlenecek bir şey değildi. Bu nedenle Avrupa Birliği altılı masanın tamamen arkasındaydı. Masanın gerçek sahibi Avrupa Birliği'ydi. Bunu da zaten sık sık söylüyoruz. Erdoğan'ın seçimlerde kaybetmesi Türkiye'nin bambaşka bir yola girmesi anlamına gelmekte. Bölgesel ve küresel anlamda izleyeceği rota değişecek. Sandıktan çıkacak olan sonuç bunu belirleyecek. Bu nedenle partilerin isimlerin ötesinde başka şeye oy verilecek. Daha önce söylediğim gibi İYİ Parti içindeki NATO'ya yakın üç isim Meral Hanım'ı alıp Kemal Bey'in yanındaki sandalyeye yerleştirdi. Amerika Birleşik Devletleri Genelkurmay Başkanı Mark Milley'in Suriye'nin kuzeyinde denetleme yaptığı saatlerde Ankara siyasi krizle uğraşıyor ve son tahlilde Akşener masaya dönüyordu. Peki Kılıçdaroğlu'nun adaylığı ilan edilirken siyaseten teslim olduğunu gösteren bitkin haldeki görüntülerini ters ışık gelmiş sözleriyle gizlemeye çalışıyordu. Gerçekten olan İYİ Parti ve diğerleri küresel politikalarla yürümeye karar vermişti. Kemal Bey liderliğinde yapılan buydu. Siyaset gereği bu saatten sonra çok kez H D P ile yan yana gelişi ya da karşı duruşları duyacağız. Bütün bu itiş kakışlar kısa boylu olacaktı. Oysa benim daha önceki yıllarda da çok kez söylediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri bölgesel planlarında Kürtlere Türkiye ile bir senaryoda yer vermek istiyordu. Bu bölgedeki enerji trafiğinin ve kaynaklarının rakiplerinin eline geçmesini istemiyor. Hindistan üzerinden Çin'e karşı bir rakip meydana getirilirken Rusya'nın enerjisi ucuza Delhi rejimine akarken buralarla uğraşmak istemiyorlardı. Bölgeyi güvende tutmak için Kürtleri de içine alarak meydana getirdikleri algoritmayı Kemal Bey ve arkadaşlarının önüne koyacaklardı. Zaman ilerleyince altılı masa bunun taşıyıcısı olacaktı. Ne Meral Hanım'ın H D P'ye tepkisi ne de diğerlerinin topu taca atmasının hiçbir anlamı yok. Kurgu belli.
Kimse dışında kalamazdı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kimseyi takmadan yürüme ısrarı ve iştahının nedeni de buydu. Rota zaten oluşturulmuştu. Yani neresinden bakarsanız bakın küresel bir plan gelip kapımıza dayanıyor. Aksi mümkün değil. Böyle oluyordu bu işler. Ancak siyasi tansiyon arttığı zaman hepimiz depremi, ekonomiyi, Kızılay'ı, AFAD'ı, Ahbap'ı, satılan satılmayan çadırları, verilen verilmeyen kumanyaları konuşacaktık. Asla ve kata ana konuya gelemeyecektik. Bölgesel değişim kapıya dayanacaktı. Ancak onu göstermemek için içeri dalacaktık. Maalesef siyaset böyle akacaktı. Demokrat olmayanlar demokrasi diyecekti. Sofrayı genişletelim diyecekti. Hiçbiri yirmi beş yıllık düşünme kabiliyetine sahip değildi. Kalabalık yapıyorsam affetsinler ancak durum bu. Kemal Bey'in gelişinden sonra Türkiye'de çok şey değişiyordu. Bunların başında C H P geliyordu. Deniz Bey'in C H P'si tezkereye hayır diyor ve sonrasında tasfiye ediliyordu. Kemal Bey alternatif olarak parlatılıyordu. Eski C H P'nin rotasına itiraz ettiği için C H P öyle ya da böyle. Rejimin sesiydi. O gitmişti artık. Bunu bilen Kılıçdaroğlu arkaya bakmadan hız yapabiliyordu. C H P, C H P liderinin sayesinde bölgeye uyumlu hale getiriliyor. Daha önce de söylediğimiz gibi Amerika Birleşik Devletleri başka bir isimle yol almayı düşünürken Kemal Bey'in ismi öne çıkıyor. Meral Hanım da muhtemelen başka bir ismin önünü açacağını düşünmekteydi. Evdeki hesap çarşıya uymadı. Bu nedenle yakınındaki isimler tarafından masaya yönlendirildi. Kemal Bey ne derse o olacaktı. Oluyordu da. Siz bakmayın, birlikte karar alacağız çıkışlarında. Yok öyle bir şey. Küresel planın uygulanmasına masada binde bir oyu alamayanlar mı itiraz edecek? Hep birlikte Erdoğan'ı kötü ve gitmesi gereken bir isim olarak göstereceklerdi. Arkadan gelecek olan bölgesel değişimi gizlemek için güçleri yeterse tabii. Buraya bir de not eklemek lazım. Başından bu yana küresel planlara itiraz etmek yerine içine girip yönetmeyi ve büyük payı almayı savundu. Bakalım neler göreceğiz. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi yoruma bırakırsanız sevinirim efendim.